Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Emoş'un doğum günü. Ona sürpriz yapıyoruz. Güzel bir park yerine geldik. Süsledik birazcık. Emoş'un kendisi köyde. Hiç haberi yok. Nasıl karşılayacak bilmiyoruz.
Emoş, evet. Bayramınızı kutluyoruz bu arada hepinizin.
Evet, bu arada bayramımızın kutlu olsun. Büyüklerimizin elinden, küçüklerimizin gözlerinden öpüyoruz.
Evet. Emoş bugün kurban kesti. Birazdan gelecek. Park yerine şöyle bir ayar yaptık. Pastası, güller, mumlar.
Evet. Otur. Bunlar da maytaplar. O gelince yanacak.
Evet.
Öyle bir sürpriz yapalım dedik. Kesin ağlar Emoş. Çünkü hep öyle. Sürprizlerde falan hep ağlar.
Evet.
Nasıl karşılayacak bilmiyoruz.
Emoş'cum doğum günün kutlu olsun. Seni çok seviyorum anne.
Evet, seni çok seviyoruz. Gerçekten çok seviyoruz.
Nice yaşlara.
Daha büyük yaşlara.
Merveciğim konuşmak ister misin?
Emoş'cum doğum günün kutlu olsun. Seni kocaman öpüyorum. Allah'a emanet ol.
Teşekkür ederiz. Şimdi Emoş geldiğinde çekime devam edelim.
Evet.
DJ Soner.
Evet.
Merhaba arkadaşlar. DJ Soner.
Biraz kısar mısın?
Anneciğimin doğum gününe özel DJ'liğe geldim. Doğum günün kutlu olsun.
Teşekkür ederiz.
İyi ki varsın. Seni seviyoruz.
Çok sağ ol.
Burada da Peloş. Peloş bay bay yap.
Pelin. Babaannenin doğum günü mü bugün? Öpücük at babaanneye.
Öpücüklü bay bay yap.
Oy.
Öpücüklü bay bay yap. Hayır bak böyle.
Bay bay et.
Öpücüklü bay bay. Bak ben böyle yapıyorum. Böyle yapıyorum.
Oh yap bakayım Pelin.
Sen de yap.
Oh yap. Evet. Birazdan babaannesi gelecek Pelin'in.
Evet, onu bekliyoruz.
Anacığım doğum günün kutlu olsun, nice yıllara, öpüyorum ellerimden.
Biz de doğum gününü
Teşekkür ederiz.
Ver sigarayı lan, yak ben çakmak sen
kutluyoruz.
Teşekkür ederiz.
neydi?
Hoş geldiniz.
Doğum gününüz kutlu olsun.
Sağ olun. Evet. Şu anda mumlarımızı yaktık.
Evet. Birazdan Emoş gelecek. Volkanlarımızı yakacağız.
Aynen. Çok güzel oldu.
Evet.
Şimdi Emoş'u bekliyoruz.
Evet arkadaşlar, Emoş'a göstermemek için böyle sıralandık.
Evet, onlar gelince yapalım.
Evet, şimdi Emoş gelecek.
Ve Emoş da geliyor zaten.
Evet.
Yavaş yavaş.
Neyse, bir gelebilseydi.
Şöyle 15-20 metre kaldı mı ben de müziğe.
Ne?
Abi hadi hadi karı yaklaştı hadi.
Evet. Pelin babaannesine koştu.
Hadi hadi yaklaştı, tam yaklaşmak üzere.
Hadi.
Haydi.
Ses nerede?
Geliyor. Hadi ya.
Allah Allah.
Emoş geliyor.
Evet arkadaşlar, iyi ki doğdun Emoş.
İyi ki doğdun.
İyi ki doğdun. Gel pastaya gel. Volkanları yakalım.
Ağlama.
Şu tarafta dur Emoş. Bu tarafta dur.
Gel hele gel. Gel ağlama, niye ağlıyorsun gel.
O tarafta dur, o tarafta anne.
Emoş
Annelerin gününe.
Merve! Merve! Resim çek, resim. Resim çek. Resmini çek. Ay gitti. Ben sana resim çek demiştim.
İbiş o. Duymadım.
Bir haftadır bunun için uğraşıyoruz.
Böyle çekeriz mumla birlikte.
Keşke çeksin.
Dur neyse. Videoyu aldım ama.
İnci Mercan tabi. Sen bizim incimizsin, incimiz. Nice doğum günü.
Ana.
Abi Pelin ağlıyor. Pelin ağlıyor.
Emoş.
Gel Emoş, otur buraya, geç içine.
Emoş bir. Emoş bir bak çekelim.
Dur oğlum dur, kutlayacağım bayramı.
Anneyle ben de çektireyim. Dur bir de beni çekin.
Tamam. Dur çeker atarım. Hadi sen de geç.
O üflesin mi?
He.
İyi ki doğdun Emoş.
Sağ olun.
Dilek tut. <laughs>
Arkadaşlar bu arada hepiniz hoş geldiniz ya.
He.
Siz de hoş geldiniz millete.
Nice sağlıklı, mutlu yıllar anne.
Geç sen de çekin.
Anam
He. Geç.
Dur şunu.
Musa dur abla.
Musa çekil oradan.
Doğum günün kutlu olsun. Öpen çekilsin abi.
Gelinin annesinden iki çift bilezik.
<laughs>
Tamam güzel ya.
Canım şöyle çeker misin? Ben de Emoş'u öpmek istiyorum.
Tabii ki.
Teşekkür ederim.